Allah.
Evet benim pompalım var, bekleyeceğim.
Sakın heyecan yapma Suat. Bak.
Beni öldürdü.
Al lan.
Adam iyi vuruyor bu arada.
Tamam ya.
Yok, yok.
Pompalı oğlum ya.
İşte adamın ya. En kötü seks yani en iyi ihtimalle seksen canı falan olacak. Benden yedi bayağı.
Tamam.
Alan Suat da.
Bir daha.
Abi yine ilk oyun ilk win.
Adamın ağzına Kodum muydu var ya.
Güzel.
Banlanmışım kanaldan. M S I kartımın üstüne limon sıkacağım. <laughs> Şöyle yazabilirim. Ay ne, ay ne oldu?
E ben de dururum burada. İki tane yağmurdan iki tane var şu an. Yağmur.
Oo, sağanak yağmur o zaman.
Sözse virüsten. Maske sağlığın için değil, seni hasta etmek için dayatılıyor. O yaprak...
Allah aşkına birisi, yalvarıyorum birisi şu an al, alabilir mi? Şunu her yerde <laughs> kullanırız. Vallahi her yerde kullanırız ama bunu bir gif olarak yapın ya, bak şunu.
Sağlığın için değil, seni hasta etmek için dayatılıyor.
Bak şu an geliyor.
O yapraklar Allah'ın bir nimeti sonuçta yere düşüyor ayak.
J bile gelebilir, dikkat.
Sen orada, sen orada ben burada
Sap ayarı ya da şey.
Dem tutacaksın.
Esleşiyor.
Hadi. Bro, we are going, man. Gitme diyor, bu gitme diyor. Bro. Lan oğlum dağılın lan. Gençler. Bak ben polis olacak adammışım da.
Ya sikeyim sizi ya. Sikeyim
Tamam. Dur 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 gitme dur. Dur adam.
Bu eleman çok korkuyor ya.
Yo, can you call the police please?
Why you why you still here, man?
Because I, if I go There, he's gonna chase me.
You live here? Are you live here?
Oo geliyor geliyor geliyor. Yam yam gibi.
Lan cevap ver. Nerede o?
Abi siktir edelim bunları. Bak bak bak.
Dur dur.
Ya ben
Dur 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 gitme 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 gitme. Dur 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 gitme gitme.
Ben giderim.
Dur. Are you live here, bro?
Because there's no reason to fight you. I'm not gonna fight you.
You can run, you can run. Bro, you can run.
There's no reason to fight you. No.
Tamam diyor bak ya adam bir çözüm ha.
No.
Oğlum bak beni indirin.
Bro, you, you shouldn't you shouldn't live with him, man. You shouldn't live.
Bro, I need to bus or something.
He's like
I need to have a ride.
Amına korum senin ha. Siktir lan. Ne diyor amına kodumun Lan yürü lan.
sana ayrıl diyor da.
Stop being a little bitch. I'm sorry for y'all.
That's okay, that's okay.
Oğlum bırak lan. Amına kodumun oğlu arabayı tutuyor.
Tamam tamam. Tamam la gel. Tamam duracağız da. Dur da. Go there bro. Go there. Git lan şöyle git lan.
Bro.
Tamam gitmiyoruz bir yere gitmiyoruz.
Bro.
Dur dur.
Ezeceğim onu ha şimdi.
Yok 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 bir şey yapma bir şey yapma. Yazık oğlum adamların kafası trip. Lan oğlum ya.
Aman.
Tamam yürü hadi. Bak bak bir daha gidiyor bak bir daha gidiyor.
Duruyoruz duruyoruz.
Lan bir daha gidiyor ya.
Siktir edelim onları.